Herkese selamlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Videoya geçmeden önce kanalımıza destek olmak için lütfen abone olmayı unutmayın.
Dün bir şey planlı bir şekilde, çok sistemli ve aslında hepimizin e, alışık olduğu Amerika'dan bir operasyon. Önceden bağlantıları olan, söylenilen o hesap eskiden farklı bağlantıları da varmış. Hatta sürekli bizi suçladıkları FETÖ ile ilgili bağlantıları da olduğu söylenen bir hesap üzerinden böyle bir şey yayınlanılıyor. Ve kesilip biçilip sadece bir kısmı yayınlanıyor. Bu işten bizi kurtaracak hepimizi, sonuçta futbolun tüm paydaşları aynı dertten müzdarip. Dediğim gibi hakkı yiyen de puanı gasp eden de aynı dertten müzdarip olduğunu söylüyor. Gasp edilen de. Bunun için nedir en büyük çare? Tekrar tekrar bunun çağrıda bulunacağım sonuna kadar, böyle olana kadar. Gelin yani sosyal medya baskısıyla, medya baskısıyla, çünkü medyada da birçok e, yorumcu, yazar bu baskıdan ötürü veya farklı ilişkilerden ötürü, onu ben bilemem, e, objektif yorumlar yapmıyor. Bakıyorsunuz gerçekten kayrılarak doksan artılarda en az fazladan sekiz on puan alan bir takım var ve ya her hatadan sonra bir de mağdur gibi konuşmalar, açıklamalar. Ya bakın geren şeyler bunlar. En şey, hep en önemli şey bu konudaki edep. Yani insan gerçekten kendine dair bir hata yapıyorsa öz eleştiri yapar. Bugün zaten ben basın organlarının da hem görsel hem yazılı basında bu konuları zaten adil bir şekilde değerlendirilmediği için bu oluyor. İki yıldır, neredeyse iki yıl olacak diyelim ki biz, ben yöneticiyim, Sivasspor maçından sonra biz böyle kararlar istemiyoruz diyen tek takımız. Kendi lehimize bir hata olduğunu bunu söyleyen, bunu söyleme cesareti. Ya bunu ön plana çıkarın. Diğer takımlara da çağrı yapın. Siz de açıklama yapın. Bu futbolun gerginliğini bakın kişisel çıkarlarla, kaygılarla, korkularla çok cesur medya yorumcularına, çok cesur yazarlara, çok cesur insanlara ihtiyacımız var. Biz çağrı yaptığımızda gelin medya da çağrı yapsın. Hadi hep birlikte incelenelim desin. Hep birlikte. Madem ki bundan şikayet ediyoruz, incelenelim demeyen, incelenmek için imza vermeyen herkes bu işin bir parçası olur o zaman. Aylardır hep doğru şekilde şeyler söylemeye çalışıyoruz ama maalesef ki buna katkı vermek yerine, yani Türk futbolunu ileri götürelim, ne yapalım? Hepimizin her şeyine bakılsın. İnsanlar kendinden eminse, yani medya yöneticisi olsun, medya yorumcusu olsun veya hakem, federasyon veya yönetici veya futboldaki kulüplerde çalışan profesyoneller olsun. Kendinden eminse hemen birinci gün ben de imza veriyorum kardeşim. Her şey incelensin desin. Bunun için sa- savcıya gerek yok. Ben yani yetkili mercilere de sordum. Bu hukuki olarak nasıl yapılabilir? Federasyona verin yazıyı, atın imzayı, yapılsın.
T R T Spor ekranlarındaki Galatasaray gelişmeleri buraya kadardı. Biraz da gazetelere bakalım. Galatasaray'dan Mertens'e ilginç teklif.
Galatasaray sezon sonunda mutlaka takıma bir on numara takviyesi yapacak fakat Mertens'in de takımda tutulması isteniyor. Belçikalı süperstar daha önce verdiği karar doğrultusunda sezon sonunda futbolu bırakmak istediğini belirtmişti. Galatasaray yönetimi ise otuz altı yaşındaki on numara ile bir kez daha görüşmeye hazırlanıyor. Buna göre tecrübeli futbolcudan en azından bir yıl daha futbola devam etmesi ve sarı kırmızılı ekibin başarısında rol oynaması istenecek. Verdiği karardan dönme konusuna sıcak bakmasa da Mertens'in takımdaki birçok oyuncuya önemli bir rol model olacağı düşünülüyor. Yani Mertens bir sene daha sarı kırmızılı formayı giyse dahi ona kolaylık sağlanacak. Tecrübeli futbolcuya bu sezon olduğu gibi yüklenilmeyeceği ve forma bulacağı sürenin azaltılması konusunda garanti verilecek. Mertens bu sezon çıktığı kırk iki maçta sekiz gol ve on bir asistlik performans sergilemişti. Erden Timur'dan Ziyech açıklaması. Başkan Vekili Erden Timur, Antalya'da takımın yaptığı kampta basın mensuplarına açıklamalarda bulundu. Erden Timur, Hakim Ziyech için gelen sorunun ardından Faslı futbolcuya talipler olduğunu söyledi. Erden Timur, birçok oyuncumuza talip var. Hakim Ziyech de bunlardan bir tanesi. Ben oyuncunun osu busu ile ilgili yorum yapmam. Bir oyuncuya karar verilir, biz de alırız. Yazın bonservissiz veya bonservisi az adam alabilirdik. Mauro Icardi'nin bonservisinden sonra bütçe azalmıştı. Eskiden beşe alınan oyuncular bugün on iki milyon euro. Sizin göreviniz oyuncuyu gelmeye ikna etmek. Transferde başarı standardı dünyada yüzde elli. Haris Seferovic burada olmadı ama bir milyon euro gibi maliyetle geri gönderdik. Angelino gibi herkesin listesinde olan oyuncuyu aldık ve yedi yüz elli bin euro ödedik, ayrıldık. Ziyech bizden altı ay önce P S G'ye gidiyordu. Evraklarda sıkıntı oldu. Biz maaşının bir kısmını Chelsea'ye ödeterek bir artı bire ikna etmişiz açıklamasını yaptı. Galatasaray'da bu sezon on altı maçta süre bulan Hakim Ziyech dört gol attı ve üç asist yaptı. Kaan Ayhan'dan kariyer rekoru. Gurbetçi yıldız Kaan Ayhan Galatasaray ile çok başarılı bir sezon geçiriyor. Ligde yirmi yedi maçta bir gol, bir asist üreten Ayhan tüm kulvarlarda ise kırk maça çıktı. Milli oyuncu birinci lig seviyesinde en çok maç oynadığı sezona çıkmış durumda. Sassuolo, Düsseldorf, Schalke ve Frankfurt dönemleri de incelediğinde yirmi dokuz yaşındaki oyuncunun kırk maç ve üstünde oynadığı bir sezon bulunmuyor. Kalan haftalarda düşünüldüğünde gurbetçi oyuncu kendi kariyerinde en çok maç oynadığı sezonu geride bırakacak.
Dostlar, biraz da Avrupa'dan futbola bakalım. Barcelona, yıldız oyuncusu için iki yüz milyon euroluk teklifi elinin tersiyle itti. Tam bir milyar euro istiyorlar. Mart ayının başlarında Marca, Lig bir devi P S G'nin bu sezon Camp Nou'da fırtınalar estiren Lamine Yamal için iki yüz milyon euroluk devasa bir teklif hazırladığını bildirmişti. Şimdi Barcelona Başkanı Joan Laporta, kulübün yakın zamanda genç forvet için yapılan iki yüz milyon avroluk teklifi reddettiğini açıkladı. Blaugrana Başkanı on altı yaşındaki kanat oyuncusu dışında rakip kulüplerden Barcelona'dan altı oyuncu için daha teklif aldıklarını ancak Katalan devlerinin gençlerinden hiçbirini satmayacağını bildirdi. Dani Alves bir milyon euro kefaleti ödedikten sonra serbest bırakıldı. iki bin yirmi iki yılında gece kulübünde bir kadına cinsel saldırı ve tecavüz suçundan yargılanan ve dört yıl altı ay hapis cezasına çarptırılan Dani Alves cezaevinden çıktı. Yaklaşık on dört ay hapis yatan Dani Alves, Katalonya Yüksek Adalet Mahkemesi'nin bugün onayladığı üzere kefalet için gereken bir milyon euroyu ödemeyi başardıktan sonra hapisten çıktı. Barcelona Temyiz Mahkemesi yirmi Mart Çarşamba günü Alves'in geçici olarak serbest bırakılmasını kabul etmişti. Ancak para bugüne kadar yatırılamamıştı. Başlangıçta tüm gözler davanın başında Dani Alves'e yardım eden ve daha sonra cezayı hafifletmek için ona yüz elli bin euro veren Neymar ailesinin üzerindeydi. Alves'in banka hesapları donduruldu ve beklenenden daha fazla zorluk yaşadı. Geçtiğimiz cuma günü Brezilyalı futbolcu kefaletini ödeyebilmek için fazladan bir saat daha istedi. Ancak buna rağmen kefalet ücretini tamamlayamadı ve hafta sonunu hapishanede geçirmek zorunda kaldı. Brezilyalı futbolcunun çevresinin çabaları cumartesi ve pazar günü sonuç verdi ve para tamamlanınca Alves hapisten çıktı.